Yine bir başka örnek, güzel bir örnek hattı zatında. Burada A artı B bölü A çarpı B'yi bulacağız. Biz böyle bir işlemin içinden çıkamayız. Bu sorduğu aslında aynı zamanda budur. Şurası 1 bölü B, şurası 1 bölü A. Demek ki biz 1 bölü B ile 1 bölü A'nın toplamını bulacağız. Hemen ben buradan şu 1 bölü B'yi buluyorum. Takla atıyorum. 1 bölü 3 küçüktür 1 bölü B. Büyük eşittir 1 bölü 5. 1 bölü B'yi buldum. 1 bölü A burası da negatif. Burası da negatif olduğu için. Şöyle eksi 1 bölü 5. 1 bölü A. Şöyle eksi 2 olduğu. Ben şimdi bunları taraf tarafa toplayabilirim. Ve bu taraf tarafa toplama işlemini şurayı şuradan devam edeyim. Ortada 1 bölü A ile 1 bölü B'yi buldum. Şurada da eşitlik var, burada da eşitlik var. O zaman burası eşit olacak. Şurada eşitlik yok, burada da eşitlik yok. Burası eşit olmayacak. Şöyle bir şey olacak. Şimdi 1 bölü 5'te eksi 2'yi toplayayım. Eksi 2 ile 1 bölü 5'i toplarsam, eksi 10 bölü 5 ile 1 bölü 5'i topladım. Eksi 9 bölü 5. Eksi 9 bölü 5'i şuraya yazdım. Eksi 9 bölü 5. Tamam, bu bitti. Şimdi 1 bölü 3'te eksi 1 bölü 5'i topluyorum. 1 bölü 3'te 1 bölü 5 topluyorum. Bunu 15 bölü düzeltiyorum şurayı. Payda eşitliyorum. Şu 1'de 5'ten 3 çıkıyor. Yani bunu 5'te genişletiyorum. Bunu 3'te genişletiyorum. 5'ten 3 çıktı. 2 bölü 15. 2 bölü 15'i de buraya yazdım. En büyük tam sayı değeri diyor. En büyük tam sayı değeri diyor. Bulunabiliyor. Nasıl bulunabiliyor? 2 bölü 15'ten küçük tam sayılar kimler var? 0 var. Eksi 1 var. Eksi 2 var. Böyle giderler aslında. Daha doğrusu eksi 2 yok ama eksi 9 bölü 5. Yani şu ve şu var. Bunlardan hangisi en büyük? Tabii ki 0, cevap B seçeneği olmalı. Yine bir alt başlıkla konumuza devam ediyoruz. İki tane pozitif sayı verildiğinde bunların arasındaki bir sayının karesi bunların kareleri arasındadır gerçekten. Ama bu sayılardan biri negatif, biri pozitifse, yani A ve B sayılarından biri pozitif, biri negatifse mutlak değerce hangisi büyükse onun karesi daha büyük olacak şekilde o tarafa geçer. Ne demek istiyorum? Yani örneklerle yapacağız biz bunu. Şurası eksi 2, burası 1 verildiğinde, burası eksi 2, burası 3 verildiğinde, tabii ki 1'in karesi 4'ün karesinden küçük olacak kare aldığında. 3'ün karesi 9, eksi 2'nin karesi 4, 9 ile 4'ten büyük olan 9, 4 küçük olacak gibi bunlara dikkat edeceğiz. Ve arada 0 olacağından eksi 2 ile 1 arasında burada 0 olduğundan, eksi 2 ile 3 arasında 0 olduğundan mutlaka 0'a eşit olacak şekilde en küçük değeri, en büyük değeri de ya A kare ya B kare olacak hangisi büyükse. Eğer ikisi de negatifse bunlardan karesi büyük olanı büyük olan tarafa koyacağız. Ne demek istiyoruz? Örnek diyelim şimdi. 3 tane ard arda örneğimizi yazmışız. Bakıyorum şimdi arada 0 var mı? Yok. Arada 0 yok. Tamam. Bunun karesi 4. Bunun karesi 25. O zaman 4 ile 25 arasında uç noktalarda aynen devam ediyor. Devam ediyorum. Arada 0 var mı? Var. O zaman 0'ı aldım bir kere. Bu 1. 0 varsa arada en küçük değer, bir sayının karesi en küçük sıfırdır. Onu aldım. Şunun karesi 9, bunun karesi 16. 16 büyük olduğu için eşitliğiyle birlikte 10 aldım. 16 büyük olduğu için 10 aldım. Yine arada 0 var mı? Var. Eksi 5 ile 2 arasında 0 değeri var. 0'dan başlayacağız. Başladık. Bunun karesi 25, bunun karesi 4. Kim büyük? 25. 25 küçüklük var. O zaman şöyle olacak. Yapacağımız işlem budur. 0 var mı arada? Ona dikkat edeceğiz. Kare aldığımızda hangisi büyükse onu sağ tarafa yazacağız. Eşitlik varsa onu da buraya alacağız. Eşitlik yoksa şuradaki gibi onu da buraya alacağız. Yani yönünü de eşit veya eşitsizlikle koruyacağız. Şimdi bu da seçici bir soru diyeceğimiz bir soru tipi. N kare eksi 2n'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri var demek. Yanlış yapılan işlem şudur. N çarpı n eksi 2 yapıp soruyu çözmeye çalışıyorsak yanlış olur. Yine söylüyorum, bazen doğru cevaplarla buradan bulduğumuz cevap doğru olabilir ama doğru yol değil o. Doğrusu şu, biz şunu şöyle çöpe atıyoruz. Doğrusu tam kare haline getirmektir. Şunu n kare, n kare eksi 2n artı 1 eksi 1 yaptım. 1 ekledim, 1 çıkardım. Şu parantez içine gösterdiğim n eksi 1'in karesi eksi 1. İşte bizim çözeceğimiz soru bu. Tam kare haline getirmek zorundayız. N'in bir karesi bir de 2n'li, eksi 2n'li, artı 2n'li, eksi 3n'li, artı 3n'li gibi ne olursa olsun böyle n'den n kareden başka, n'li başka şeyler de varsa onu bir tam kare haline getireceğiz. Ondan sonra soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi biz bunu çözüyoruz. Yani n eksi 1 bulmam lazım. Şuradan 1 çıkarıyorum. 1 çıkardım. 1 çıkardım. 1 çıkardım. Tamam. N eksi 1'i buldum. Yani şurayı buldum. Şimdi karesini alacağım. Arada 0 yok. Arada 0 yok. Bunun karesi 9. Bunun karesi 36. 9 daha küçük olduğu için buraya gelecek. Eşitliğiyle birlikte. 36 da buraya gelecek. İkinci aşamamız bu. Yani şunu hallettik. Şimdi 1 çıkaracağım her taraftan. 1 çıkarıyorum. 8 n eksi 1'in karesi eksi 1. 35. İşte sorumuz bitti. Doğrusu bu. Böyle çözülmeli. Şuradaki bir kaynamasın. Şurayı bir daha çizeyim. N eksi 1'in karesi. Yani 8'den başlayıp 35'e kadar olan, 35 dahil değil. Kaç tane tam sayı değeri var? Burada aslında 8'den 34'e kadar değer var. Yani 1'den 34'e kadar sayılar var burada. Bu 34 tane sayıdan ilk 7 tanesi atılmış. Bu 1'den başlayıp 35'e kadar, 35 dahil değil 34'e gelse 1'den 34'e kadar 34 sayı var. Bu 34 sayının 8'e kadar olan ilk 7 tanesi 8 içeride dışarıda değil. 34'ten 7 çıkaracağım yani. 34'ten 7 çıkaracağım. Cevabı 27. C seçeneği bulmuş olacağım. Karışık kuruşuk gözükse de işin doğrusu bu. Aşamaları düzgünce yazarsak cevaba da böyle ulaşmış oluruz.
Devam ediyoruz. Eşitsizlik konusunun günlük hayatta uygulanması oluyor bu. Eğer A şehrinden B şehrine iki farklı yol var ve bu yollardan birincisi x kilometre, ikincisi de y kilometre ise ve y daha büyük ise, daha fazla yol teperiz. Yani yollardan biri uzun, biri kısa şeklinde yorum yaparız. Yine devam ediyoruz. Alış fiyatı x lira, satış fiyatı y lira olan bir üründe kar etmek istiyorsak satış fiyatımız alış fiyatımızdan çok olması gerekiyor. Yani y büyük x olması gerekiyor kâra geçmek için. Karlı satış fiyatı deniyor zaten buna. Birinci yolumuz, ikinci yolumuz ve üçüncü yolumuz verilmişse, birinci yol ikinci yoldan, ikinci yolda üçüncü yoldan kısa ise teker teker bunları yazarız. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. Bunlar aslında bu konunun yorumlanması, yeni bir şey değil. Bu konunun yorumlanması örneklerle izah etmeye çalışalım. A'dan B'ye iki farklı yoldan gidiliyormuş. Yolun bir tanesi şu, diğeri de buymuş. Tamam. Birinci yol ikinci yoldan daha kısa. Birinci yol 4A eksi 24 daha kısa 3A artı 15'e. O zaman 4A'dan 3A'yı çıkarıyorum. 24 artı 15, 39. İşte A küçüktür 39. Yalnız bu yetmez bize şimdi. Yani ben buldum, cevap budur. Cevaplarda da bu var ve işaretlersem yanlış yapmış olurum. Doğrusu şu. Yol pozitiftir her zaman. Şu da pozitif bir sayıdır, bu da pozitif bir sayıdır. Tabii ki A ile ilgili bir bilgi vermemiş bize. Şuradan 4A eksi 24 büyüktür 0'ı çözeceğiz. Bitmedi. Bir de yanından 3A artı 15 büyüktür 0'ı çözeceğiz. 3A büyüktür eksi 15. A büyüktür eksi 5. Her tarafı 3'e böldüm. Basit bir eşitsizlik çözümü oldu o. Şimdi 4A büyüktür 24. A büyüktür 6. İşte bu ikisinin, yani 6'dan büyük, eksi 5'ten büyük, ikisini kestirirsem 6'dan büyükler yeter bana. Yani bunu almama gerek yok. O zaman 6'dan büyük olan A'lar kaça kadar gidebiliyorlar? 39'a kadar. Cevabımız şu oluyor. 6 ile 39 açık aralığı oluyor. Şöyle de yazılabilir. A elemanıdır 6,39. Şöyle de yazılabilir A'nın bulunduğu aralık. Bir başka örneğimiz. X ve Y birer tam sayı. Çok önemli bu önde verilen bilgiler, öncül bilgiler. Bir malın alış fiyatı X, satış fiyatı Y, kar elde edilebilmesi için. Kar elde edilebilmesi için Y büyüktür X olmalı. Satış fiyatımız Y, alış fiyatımızdan büyük olmalı. Alış fiyatını bulacağız. Biz hemen Y'nin değeri olan 2x eksi 25'i buraya yazarız. 2x'ten x çıkıyor, 25'i buraya atıyorum. X 25'ten büyük olacak. Tam sayı dedi. X ne olmalı? En az. En az ne olmalı x? En küçük dediği için, en az dediği için x 26 olmalı. Şimdi ama satış fiyatını soruyordu bana. Alış fiyatını en az. Yok, doğruyu bulmuşuz. Yani alış fiyatını soruyormuş. Alış fiyatı 26. Bu 26'yı da yerine yazıp istiyorsak en az yapabileceğimiz satış fiyatını da buluruz.
Yine bir alt başlıkla devam ediyoruz. Şöyle üçlü eşitsizlik varsa ne yapacağız? Biz bu zamana kadar ya şöyle küçük ya da bu taraftan küçük veya küçük eşit oluyordu. Üçlü olunca bir sol tarafı çözeceğiz, bir de sağ tarafı çözeceğiz. Hani bir sola dayanmış çözüm, bir de sağa dayanmış çözüm yapacağız. İkisini de kesiştireceğiz. Yapacağımız işlem bu. Bu örnekte de izah edelim. İlk önce şurayı çözelim. Sol tarafı çözüyorum. Şu küçüktür 2x eksi 1. Eksi 2'nin yanına 1'i atıyorum. 2x'in yanına x'i atıyorum. Eksi 1'den büyük olan şeyler bizim alanımızda. Diğerini çözüyoruz şimdi. Şurayı çözüyoruz yani. Ne yapıyorum? 2x eksi 1 küçüktür 5x artı 4. Eksi 1'in yanına 4'ü atıyorum. 5x'in yanına 2x'i ve eksi 5'ten küçükmüş. Eksi 5 küçükmüş 3x'ten. Eksi 5 bölü 3'ten büyük. Şu ikisini kesiştiriyorum. Kesiştirmek ne demek? Şu demek. İki tane sayı doğrusu çizilir. Şuraya ben sıkıştırmaya çalışayım. Bir tanesi eksi 1 dahil değil. Eksi 1 şöyle açık ve ondan büyük olan yerler aldım. Eksi 5 bölü 3 daha solda. Burada bir yerde. Onsuz ve sağ tarafa giden yerler aldım. İkisini kesiştirirsem şu eksi 1 yok. Ama sağ tarafa giden her taraf var. İkisinde de var. O zaman işte bizim çözümümüz şu artı sonsuzdur. Şöyle gösterilebilir. X'in çözüm kümesi bu olmalı. Yine üslü sayıyla eşitsizliğin karşılaştırılması gibi bir kısma geldik. A birden büyükse, birden büyük sayıların A üzeri x, A üzeri y'den küçükse üstler de aynı sıradadır. Eğer taban birden büyükse üstler de aynı sırada eşitsizliği korur. Ama taban 0 ile 1 arasında pozitif bir sayıysa eşitsizlik ters yönlüdür. Gerçekten örnekleme de yapabiliriz biz burada. Mesela 1 bölü 2'nin 1 bölü 2'nin karesini alsak, kübünü alsak. Bu 1 bölü 4, 1 bölü 8. Bu buradan büyük. Ha, yani üstler büyüse de sayı küçülüyor. İşte 2'nin kübü, 2'nin karesi. 8'e 4 yapar. Eşitsizlik bu yönde. Yani tabanımız birden büyükse bu şekilde olacak. Üstler de aynı sırayı koruyacak. Ama 0 ile 1 arasındaysa üstler zıt yönlü sıralanacaklar. Burada ikisinde de taban 2 olduğundan yukarısı bunun diğer yukarıda yazılan kuvvetinden küçük olacak. X'in yanına 4x'i atıyorum. 5'in yanına 3'ü atıyorum. Şurası 5x, şurası 8. 8 bölü 5'ten küçük olacakmış aradığımız sayılar bu aralıkta, bu çözüm kümesinde olacak. Şimdi biz burayı 1 bölü 3'e göre düzenlesek bu örneğimizde. Bu zaten 1 bölü 3. Dursun bakalım bu bir. 1 bölü 3'ün karesi. Karesi buraya geldi. 3 ile çarpıldı. Demek ki buradaki tabanlar birden küçük 0 ile 1 arasında olduğundan bunun üssü küçüktür bunun üssü olacak. Yön değişiyordu eşitsizlik üstte. O zaman 2x küçüktür 7 olacak. X küçüktür 7 bölü 2 olacak. Yani 3,5 demek oluyor 7 bölü 2. 3,5'tan küçük olacak.
Yine bir başka örnek, güzel bir örnek hattı zatında. Burada A artı B bölü A çarpı B'yi bulacağız. Biz böyle bir işlemin içinden çıkamayız. Bu sorduğu aslında aynı zamanda budur. Şurası 1 bölü B, şurası 1 bölü A. Demek ki biz 1 bölü B ile 1 bölü A'nın toplamını bulacağız. Hemen ben buradan şu 1 bölü B'yi buluyorum. Takla atıyorum. 1 bölü 3 küçüktür 1 bölü B. Büyük eşittir 1 bölü 5. 1 bölü B'yi buldum. 1 bölü A burası da negatif. Burası da negatif olduğu için. Şöyle eksi 1 bölü 5. 1 bölü A. Şöyle eksi 2 olduğu. Ben şimdi bunları taraf tarafa toplayabilirim. Ve bu taraf tarafa toplama işlemini şurayı şuradan devam edeyim. Ortada 1 bölü A ile 1 bölü B'yi buldum. Şurada da eşitlik var, burada da eşitlik var. O zaman burası eşit olacak. Şurada eşitlik yok, burada da eşitlik yok. Burası eşit olmayacak. Şöyle bir şey olacak. Şimdi 1 bölü 5'te eksi 2'yi toplayayım. Eksi 2 ile 1 bölü 5'i toplarsam, eksi 10 bölü 5 ile 1 bölü 5'i topladım. Eksi 9 bölü 5. Eksi 9 bölü 5'i şuraya yazdım. Eksi 9 bölü 5. Tamam, bu bitti. Şimdi 1 bölü 3'te eksi 1 bölü 5'i topluyorum. 1 bölü 3'te 1 bölü 5 topluyorum. Bunu 15 bölü düzeltiyorum şurayı. Payda eşitliyorum. Şu 1'de 5'ten 3 çıkıyor. Yani bunu 5'te genişletiyorum. Bunu 3'te genişletiyorum. 5'ten 3 çıktı. 2 bölü 15. 2 bölü 15'i de buraya yazdım. En büyük tam sayı değeri diyor. En büyük tam sayı değeri diyor. Bulunabiliyor. Nasıl bulunabiliyor? 2 bölü 15'ten küçük tam sayılar kimler var? 0 var. Eksi 1 var. Eksi 2 var. Böyle giderler aslında. Daha doğrusu eksi 2 yok ama eksi 9 bölü 5. Yani şu ve şu var. Bunlardan hangisi en büyük? Tabii ki 0, cevap B seçeneği olmalı. Yine bir alt başlıkla konumuza devam ediyoruz. İki tane pozitif sayı verildiğinde bunların arasındaki bir sayının karesi bunların kareleri arasındadır gerçekten. Ama bu sayılardan biri negatif, biri pozitifse, yani A ve B sayılarından biri pozitif, biri negatifse mutlak değerce hangisi büyükse onun karesi daha büyük olacak şekilde o tarafa geçer. Ne demek istiyorum? Yani örneklerle yapacağız biz bunu. Şurası eksi 2, burası 1 verildiğinde, burası eksi 2, burası 3 verildiğinde, tabii ki 1'in karesi 4'ün karesinden küçük olacak kare aldığında. 3'ün karesi 9, eksi 2'nin karesi 4, 9 ile 4'ten büyük olan 9, 4 küçük olacak gibi bunlara dikkat edeceğiz. Ve arada 0 olacağından eksi 2 ile 1 arasında burada 0 olduğundan, eksi 2 ile 3 arasında 0 olduğundan mutlaka 0'a eşit olacak şekilde en küçük değeri, en büyük değeri de ya A kare ya B kare olacak, hangisi büyükse. Eğer ikisi de negatifse bunlardan karesi büyük olanı büyük olan tarafa koyacağız. Ne demek istiyoruz? Örnek diyelim şimdi. 3 tane ard arda örneğimizi yazmışız. Bakıyorum şimdi arada 0 var mı? Yok. Arada 0 yok. Tamam. Bunun karesi 4. Bunun karesi 25. O zaman 4 ile 25 arasında uç noktalarda aynen devam ediyor. Devam ediyorum. Arada 0 var mı? Var. O zaman 0'ı aldım bir kere. Bu 1. 0 varsa arada en küçük değer, bir sayının karesi en küçük sıfırdır. Onu aldım. Şunun karesi 9, bunun karesi 16. 16 büyük olduğu için eşitliğiyle birlikte 10 aldım. 16 büyük olduğu için 10 aldım. Yine arada 0 var mı? Var. Eksi 5 ile 2 arasında 0 değeri var. 0'dan başlayacağız. Başladık. Bunun karesi 25, bunun karesi 4. Kim büyük? 25. 25 küçüklük var. O zaman şöyle olacak. Yapacağımız işlem budur. 0 var mı arada? Ona dikkat edeceğiz. Kare aldığımızda hangisi büyükse onu sağ tarafa yazacağız. Eşitlik varsa onu da buraya alacağız. Eşitlik yoksa şuradaki gibi onu da buraya alacağız. Yani yönünü de eşit veya eşitsizlikle koruyacağız. Şimdi bu da seçici bir soru diyeceğimiz bir soru tipi. N kare eksi 2n'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri var demek. Yanlış yapılan işlem şudur. N çarpı n eksi 2 yapıp soruyu çözmeye çalışıyorsak yanlış olur. Yine söylüyorum, bazen doğru cevaplarla buradan bulduğumuz cevap doğru olabilir ama doğru yol değil o. Doğrusu şu, biz şunu şöyle çöpe atıyoruz. Doğrusu tam kare haline getirmektir. Şunu n kare, n kare eksi 2n artı 1 eksi 1 yaptım. 1 ekledim, 1 çıkardım. Şu parantez içine gösterdiğim n eksi 1'in karesi eksi 1. İşte bizim çözeceğimiz soru bu. Tam kare haline getirmek zorundayız. N'in bir karesi bir de 2n'li, eksi 2n'li, artı 2n'li, eksi 3n'li, artı 3n'li gibi ne olursa olsun böyle n'den n kareden başka, n'li başka şeyler de varsa onu bir tam kare haline getireceğiz. Ondan sonra soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi bunu çözüyoruz. Yani n eksi 1 bulmam lazım. Şuradan 1 çıkarıyorum. 1 çıkardım. 1 çıkardım. 1 çıkardım. Tamam. N eksi 1'i buldum. Yani şurayı buldum. Şimdi karesini alacağım. Arada 0 yok. Arada 0 yok. Bunun karesi 9. Bunun karesi 36. 9 daha küçük olduğu için buraya gelecek. Eşitliğiyle birlikte. 36 da buraya gelecek. İkinci aşamamız bu. Yani şunu hallettik. Şimdi 1 çıkaracağım her taraftan. 1 çıkarıyorum. 8 n eksi 1'in karesi eksi 1. 35. İşte sorumuz bitti. Doğrusu bu. Böyle çözülmeli. Şuradaki bir kaynamasın. Şurayı bir daha çizeyim. N eksi 1'in karesi. Yani 8'den başlayıp 35'e kadar olan, 35 dahil değil. Kaç tane tam sayı değeri var? Burada aslında 8'den 34'e kadar değer var. Yani 1'den 34'e kadar sayılar var burada. Bu 34 tane sayıdan ilk 7 tanesi atılmış. Bu 1'den başlayıp 35'e kadar, 35 dahil değil 34'e gelse 1'den 34'e kadar 34 sayı var. Bu 34 sayının 8'e kadar olan ilk 7 tanesi 8 içeride dışarıda değil. 34'ten 7 çıkaracağım yani. 34'ten 7 çıkaracağım. Cevabı 27. C seçeneği bulmuş olacağım. Karışık kuruşuk gözükse de işin doğrusu bu. Aşamaları düzgünce yazarsak cevaba da böyle ulaşmış oluruz.
Devam ediyoruz. Eşitsizlik konusunun günlük hayatta uygulanması oluyor bu. Eğer A şehrinden B şehrine iki farklı yol var ve bu yollardan birincisi x kilometre, ikincisi de y kilometre ise ve y daha büyük ise, daha fazla yol teperiz. Yani yollardan biri uzun, biri kısa şeklinde yorum yaparız. Yine devam ediyoruz. Alış fiyatı x lira, satış fiyatı y lira olan bir üründe kar etmek istiyorsak satış fiyatımız alış fiyatımızdan çok olması gerekiyor. Yani y büyük x olması gerekiyor kâra geçmek için. Karlı satış fiyatı deniyor zaten buna. Birinci yolumuz, ikinci yolumuz ve üçüncü yolumuz verilmişse, birinci yol ikinci yoldan, ikinci yolda üçüncü yoldan kısa ise teker teker bunları yazarız. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. Bunlar aslında bu konunun yorumlanması, yeni bir şey değil. Bu konunun yorumlanması örneklerle izah etmeye çalışalım. A'dan B'ye iki farklı yoldan gidiliyormuş. Yolun bir tanesi şu, diğeri de buymuş. Tamam. Birinci yol ikinci yoldan daha kısa. Birinci yol 4A eksi 24 daha kısa 3A artı 15'e. O zaman 4A'dan 3A'yı çıkarıyorum. 24 artı 15, 39. İşte A küçüktür 39. Yalnız bu yetmez bize şimdi. Yani ben buldum, cevap budur. Cevaplarda da bu var ve işaretlersem yanlış yapmış olurum. Doğrusu şu. Yol pozitiftir her zaman. Şu da pozitif bir sayıdır, bu da pozitif bir sayıdır. Tabii ki A ile ilgili bir bilgi vermemiş bize. Şuradan 4A eksi 24 büyüktür 0'ı çözeceğiz. Bitmedi. Bir de yanından 3A artı 15 büyük.